Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhabalar. Biz bu hafta Engelsiz Sesler'de geçtiğimiz üç Kasım iki bin yirmi dörtte İstanbul'umuzda gerçekleşen Avrasya Maratonu'nda farkındalığa koşan GETEM Direktörü Doktor Engin Yılmaz'la evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Türkay Güner ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak konuğumuza merhaba demek istiyorum. Engin Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Deniz.
O zaman sizin için de uygunsa öncelikle bu üç Kasım'da koşarken bizi biraz oraya götürüp belki biraz oradan bir şeyler anlatırsınız. Sonra da koşma fikri nereden çıktı, nasıl oluştu, nasıl, ne zaman başladınız? Sohbetimiz ilerledikçe bunları konuşmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Bu arada ben el ele koşu kuvvetiyle beraber koştum. Tüm diğer ekip arkadaşlarımı da teşekkür ediyorum. Ben de koştum ama el ele koşu kuvvetinde toplam altı görme engelli arkadaşımızla beraber ve onların eşlikçileriyle koştuk. Ben örneğin Engin Yılmaz olarak Erhan Kurt'la beraber koştum. Onun dışında Güler diye bir arkadaşımız Fransa'dan geldi. E, görme engelli arkadaşımız. E, Koral Bey ile beraber koştular. Çağla, Teoman, Fatih ve Alper arkadaşımız, o biraz az gören bir arkadaşımız. O da kırk iki kilometreyi dört saatte koştu. Biz beş saatte civarlarında koştuk. Çağla, Fatih ve Teoman da e, eşlikçi arkadaşlarıyla beraber koştular. O yüzden bu dönem bizim en yoğun koşumuzdu. Ben hepsine de ayaklarına sağlık diyorum. Bu yüzden o yüzden güzel bir koşu oldu. Teşekkür ediyorum. Maraton niye önemli? Oradan başlayayım ben. E, tüm arkadaşlarımı da selamlayarak.
Tabii.
Ya maraton aslında bence bir dayanıklılık, zihinsel bir şey her şeyden önce. Tabii ki öncesinde çalışmak gereken bir şey ama orada başladığınız zaman, hani başlamak kolaydır, herkes başlar ama zaman geçtikçe, kilometreler arttıkça onu devam ettirebiliyor olmak, o sabrı gösterebilmek ve bitirebilmek bence çok güzel bir insanı sınayan, bir sürü zihinsel oyunların olduğu bir süreçtir. O yüzden hani bizim amacımız derece elde etmek değildi, onu tamamlayabilmekti ve bütün e, bu altı arkadaşımız da maratonu tamamladıkları için ben herkese çok tebrik ediyorum. Öyle bir şey sağladık. Ama baştan şeyi de düzelteyim Deniz. Yani bunu ben bir birilerine farkındalık olsun falan diye yapmıyorum. Yani bu, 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 bunu yapanlar var da benim derdim o değildi. Hiçbir zaman da olmadı. Yani ben koşmayı seviyorum. Ya bu kadar ya, böyle de olmalı. İlle birilerinin dikkatini çekelim. Birilerine ilham kaynağı olalım. Aman birilerine destek olalım değil yani. Hani böyle koşanlar da var. Onlara da saygı duyuyorum elbette ama böyle olmak zorunda olmamalı aslında. Yani koşuda herkes gibi sıradan olabilmeli. İnsanlar koşabilmeli. Maraton biraz uç. Uç bir durum maraton. Yani çünkü herkesin biraz daha zaman gerekiyor ama E, en azından şunu sağlayabilmemiz lazım. Yani ben bir görmeyen olarak örneğin e, herhangi bir zamanda da bir pistte bir yerlerde koşabilmek için partner, eşlikçi bulabiliyor muyum, bulamıyor muyum? Ya da spor salonlarına gittiğim zaman e, oralarda şey yapıyor. Çünkü maraton aslında e, ne biliyor musun bu tür koşu yarışlar? Senin daha önce yaptığın antrenmanların sonucu. Yani oralarda ne yaptığına bağlı olarak değişiyor.
Toplamı.
Yoksa olan birilerinin figüranı ve maskotu olmanın ötesine geçmiyor ki benim tercih ettiğim yöntem de bu değil.
Evet. Diğer arkadaşları biz de buradan tebrik ederek o zaman Engin Bey, siz koşmaya nasıl başladınız? Fikir nasıl oluştu? Ne zaman başladınız? Bunlardan devam edelim mi?
iki bin on dokuzun sonlarına gidiyorum. E, o dönemler ben böyle yüz kilo falandım Denizciğim, böyle yüz dört kilo civarlarında falandım. Sonrasında biraz kilo verebilir miyim falan derken bayağı uğraştım. Dedim ki ben bir damacana kilo vereceğim dedim. Hakikaten de seksen iki kiloya düştüm. Şimdi biraz aldım gelecek seksen beşlerdeyim falan ama yani oralara düşünce ya dedim ya bazen verdim niye spor yapmayalım falan. O zaman hatta iki bin on dokuzun Kasım'ında dedim ben maraton koşabilir miyiz biz falan. Yarım maraton şey on beş kilometre koşayım falan. Olmadı. O zaman koşamadık o on beş kilometre. Ya başka şeyler girdi araya. Bir tane şey falan girdi derken. Ama o içime düştü ya. Koşmak çünkü çok özgürce bir şey bence. Öyle güzel ki yani e, kendi başına yaptığın, hani kaslarını yaptığın bir e, noktaydı. Bir de o yılın ötesindeki bir iki yıl içerisinde benim birkaç arkadaşımın da yani yakınlarda tanıdığımız insanlar kalp krizleri falan geçirdiler ve çoğunun hareketsizlik. Yani kör biriysen özellikle, yani herkeste bu var ama e, maalesef her zaman çok hızlı hareket edemiyorsun.
Evet.
Spor yapma olanaklarında kısıtlıysa bu daha sıkıntılıydı. Onlar da birleşince ya ben bunu yapabilirim dedim. Ya bir de maratonlar galiba kırk yaşından sonra. Sonra başladım. Önce koşu bantlarında koştum bir sürü. Hala da eve bir koşu bandı aldık falan. Hatta eve ben benim bir yazım var. Evdeki kilimden maraton pistine diye bir yazım var.
Ah, çok iyi.
İlk başta şimdi pandemi girdi biliyorsun iki bin yirmide.
Evet.
Ya ne yapacağız? Hani bir yere de çıkamıyorsun. Ben evdeki gerçekten de evde bir kilim vardı. Onun üzerinde olduğum yerde koşuyorum. Bir saat falan. Olduğum yerde koşuyordum böyle. Anlatabiliyor muyum? Ne yapayım? Antrenman yok. Yani İnsan isteyince bir şeyleri yapar diyorlar ya, ona örnek yani bu.
Evet.
Ben neredeyse altı yedi ay gerçekten evdeki kilimde günde bir saat koşuyordum yani. Hani belli bir tempoda olduğun yerde. Tabii ki gerçek koşma gibi değil ama hiç yoktan iyiydi yani. Sonra yürü aynen.
Hareketsiz olmaktan iyidir.
Sonra koşu bandı aldık eve. Koşu bandında koşarken sonra komşular rahatsız oldu. Kardeşim ne yapıyorsunuz bilmem ne tarzında öyle bir sürü papaz olduk falan derken. O arada pandemi açılınca İlk yarım maratonumu iki bin yirmi birde koştum. Türker abi diye bir abimizle koştuk. O zaman bakın uzun süre partner aradım, kimseyi bulamadım. Türker abiyle koştuktan sonra güzel bir şeyle benim için çok önemli. Sonra e, sağ olsun Erhan arkadaşımla tanıştım. Erhan Kurt'la ve ilk maratonumu da iki bin yirmi birde koştum. Bu dördüncü maratonum benim. Yani ve Erhan'la o maratonda dedik ki bak Engin dedi buralarda dedi bak bir sürü insan yürüyor siz koşalım falan diye e, meseleye girince biz de bunun için bir yapı oluşturabilir miyiz falan dedi ve biz El Ele Koşu Kuvveti grubu o zamandan ortaya çıkarttı. Bizim amacımız Aslında koşmak isteyen insanları eşlikçiler bulmak ve bu eşlikçilerle onların belirli zamanlarda spor yapabilmelerine imkan sağlamak. Yani bir çeşit erişilebilirliği sağlamak için kurduk iki bin yirmi birdeki o Kasım, iki bin yirmi bir hep Kasım'da oluyor maratonlar. O günden bugüne çalışmalarımıza devam ediyor. Bu sene sağ olsun daha fazla katılan arkadaşlarımız da oldu. Böyle kalabalık bir grupla koşumuzu tamamladık.
Ee, buradan özellikle Türker abinize ve e, Erhan Bey'e selam ederek şimdi görme engelli bir olarak sormam gerekecek çünkü ben de bunu bilmiyorum. E, radyodan dinleyen dostlar da merak ediyordur. Görme engelli veya işte görmeyen veya işte yani halk arasında deyimle hani kör bir adam nasıl koşmakta? Yani nasıl koşar bu insan? Bununla ilgili biraz bizi bilgilendirin.
Genelde şöyle yapılıyor e, Denizciğim. İp bir tane bulunduruyoruz. İpin bir ucundan gören, kör olmayan eşlikçi tutuyor. Bir ucundan kör eşlikçi tutuyor. Bir arada koşuyorlar. Senkron içerisinde koşuyorlar. Bu ama mesela aşırı kalabalık olduğu zaman hani örneğin ben o zaman omuza geliyorum. Yani hani çok yakın mesela çıkış anında ya da dönüş bitiş anında gibi. Ama yol açıkken ipten tutuyoruz. İki kişi ipten. Aslında yani bu insanlar bazen ben e, böyle koşu grupları var. Oralarda da koşuyorum. E, özellikle pazartesi günleri olan e, Big Monday diye bir grubu var. Var bizim onların çok güzel bir koşu grubu var. Orada koşarken de insanlar ya ben hiç koşmadım daha önce kör biriyle diyor. Ya diyorum ki sen normal koşmaya devam et abi. Bir şey yok yani ortada. <laughs> E, o noktada iplerle koşuyoruz ve o yüzden de bir eşlikçiye ihtiyacımız oluyor maalesef açık havada. Bunun için de hayal, benim hayalim yani belki programı izleyenler olur bir e, aslında şey o keşke tartan pistlerde bu yapılabilir. Hmm, bu kemerlerle ya da benzer yapılarla o çizgileri takip ederek tek başına koşabileceğimiz bir düzeneğin olmasını çok hayal ediyorum. Yani inşallah ben ölmeden öyle bir şey yapılır Deniz. Çünkü antrenman için her zaman birine ihtiyacın oluyor. Özellikle yani böyle bir, bir kilometre yürüyüş için herkesi buluyorsun ama ben otuz kilometre uzun koşacağım dediğin zaman kimseyi bulamıyorsun maalesef.
Kimse gelmez yani.
Buradan da seslenelim yani arkadaşlar bu bir yardım değil. Bu bir eşlik meselesi. Yani koşmayı seviyorsanız lütfen antrenman arkadaşı arıyorsanız biz buralardayız. Lütfen bize başvurun. E, El Ele Koşu Kuvveti'nin Instagram sayfası var. Oraya yazın, biz size ekleriz. Yani burada yani lütfen ya bunu bir yardım, ay onların şey yapacağız gibi düşünmeyin. Ben <laughs> koşmak istiyorum. Spor yapmak istiyorum ve spor için şu an bir eşlikçiye ihtiyacım var koşmak anımda. Ya başka sporla mesela yüzme daha güzel bir spor bu anlamda. Yüzme daha tek başına yapılabilen bir spor.
Hı hı.
Ona da yapan bir sürü arkadaşlarım var. Ama ben kardiyoyu seviyorum. Yani herkesin farklı. İlle ben hani yani sizin için uygun sporları yapın diyorlar ya, ya benim kim karar veriyor benim için hangi spor uygun olduğuna? Yok öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, o noktanın önemli olduğuna inanıyorum ben ve Bizler e, sadece yarışlarda gösteri olsun diye ay ben bu kişiyi bizi koşturmuyorsunuz bir kere, oradan da başlayalım. Anladın mı? Kimse kimseyi koşturmuyor. Birlikte koşuyoruz.
Önce bir buraya gelelim, evet.
Birlikte bir şey. Bak bu çok önemli. Bunu sevap olur, yardım olsun diye yapıyorum diyorsanız yapmayın arkadaşlar. Yapmak istiyorsanız, gerçekten koşmayı seviyorsanız, koşmayı seven körler de var.
Zaten gelmeyin yani.
Birlikte koşabiliriz. Eşlik et, eşlikçi arıyoruz ve bunu bir tek mesela ben bir iki yıl önce şey dedim. Biri aradı beni Deniz. Dedi ki ya ben dedi sizi duydum dedi, yani koşacağız falan e dedi, ben size eşlik edebilirim falan. Ben dedim ki ya çok sevindim tanıştığımıza dedim. Ama dedim ben yarışta zaten bana eşlik edecek biri var ama antrenman yapacak kimseyi bulamıyorum. Yani koşup ha ben yarışta düşünmüştüm dedi. Sonra bir daha aramadı. Böyle bir yardım beklemiyorum ben kimseden açıkçası. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yarışlarda zaten birini buluyor. Ya bulamadığımız da oluyor ama gerçekten biz eşlik edecek, yani bir hafta sonu koşarken ya da bir akşam üzeri koşarken eşlik edecek. Çünkü yani yarış sadece aslında sembolik. Yani o yüzden bu işi ben farkındalık için yapmıyorum dememin sebebi o aslında başlangıçta.
Adı yarış.
Yani sembolik, yani belki hiç yarış koşmayacağım ama koşmayı çok sevebilirim.
Adı yarış yani.
Bunu ihti- bu ihtiyacı ben düzenli olarak sürdürülebilir spor.
Belki koşarken kendini daha kendini daha bağımsız hissediyorsun. Ondan çok güzel bir şey değil mi? Yani.
Hı hı. Yani derdim o.
Ee,
Yani bunlar kaç kişiye ulaşıyor? Bunları yine biz mi çalıp biz mi dinliyoruz bilmiyorum ama hani biraz doluyum, o yüzden sen beni aldığın yayına çok iyi oldu. Yani bu iş aslında birlikte bir şey yapmanın ruhu. O yüzden biz adını da el ele koyduk grubumuzun. El ele yapıyoruz yani birlikte. Biri diğerini koşturmuyor. Biri diğerini bir yerden bir yere götürmüyor. Birlikte, eşlikle, eşit şekilde yürüyoruz. Yani bunu unutmadan yürüyebilirsek, beraberce spor yapmanın hazzını yakalarsak bu çok olur. Ha, ondan birileri ilham alıyor mu almıyor mu o kendileri bilir yani, o başkalarına bağlı. Benim derdim o değil ama ben özgürce koşmak, spor yapmak. Ha, bunu herkes farklı motivasyon yapar. Kimi kilo vermek için yapar. Kimisi biraz daha genç kalabilmek için yapar.
hı hı.
Kimi benim için kendimi zorlamayı sevmek için yapar ama o herkesin kendine göre farklı motivasyonu var. Ee, ben çok iyi de bir terapi olduğuna inanırım koşunun. Çünkü ne zaman kendimi kötü hissetsem, koştuğum zaman e, çok iyi geliyor. Yani <laughs> hani hakikaten yani o şey, o serotonin deniyor ya hani depresyon şeyde, onu salgılıyorsun.
Enerji atıyorsunuz çünkü. Hı hı.
O koştuktan sonraki an ya bugün koşmayayım diyorum mesela. Sonra her seferinde onu diyorum. Ya bugün ya gitmeyeyim, çıkmayayım. Ama bitirdiğimde iyi ki koşmuşum diyorum. Örneğin ben bu sabah sekiz kilometre koştum Erhan'la birlikte. Sabah zor uyandım ya işte nasıl altı buçukta buluştuk Erhan'la, sağ olsun koştuk. Sonra ikimiz de duşumuzu aldık, işimize geldik, şu an Getem'deyim. Anlatabiliyor muyum? Ama o ya şu an enerjiysem, yani sesim enerjik geliyorsa sabah koştuğum içindir. Öyle e, uyanıp zor yataktan kalkıp işe gelseydim of hala gün nasıl bitecek diyecektim. Ama şimdi onu hissetmiyorum.
Enerjik bir şekilde Deniz'le yayın yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ee, o zaman biraz da aslında hani hem bu güzel enerji atmak hem kendini daha böyle özgür, daha böyle bağımsız hissettiren spordan bahsederken mesela hiç unutamadım dediğiniz bir anınız var mıdır koşarken? Yani mesela başıma şu geldi, aslında şöyle olmasaydı belki bu bunun yüzünden belki de biraz böyle oldu. Ya da insanların yaklaşımından dolayı ben bugün bunu yaşadım gibi örnek veriyorum.
Ya çok fazla var koşularımdan. En son maratonu anlatayım. Maratonun sonuna geliyoruz artık.
Hı hı.
E, maratonun sonu şöyle oluyor arkadaşlar. E, kırk ikinci kilometrede e, önce şeye giriyorsunuz. E, Gülhane Parkı'nın içinden geçiyorsunuz. Oradan Sultanahmet Meydanı'nın yokuşuna. Sultanahmet, yani zorla hadi Engin, Erhan dedi ki bir kilometre. Erhan dedim. Erhan dedi ki Engin dedi son dört yüz metre dedi ama ben artık bitmişim yani. Bir küfretti. <laughs> Dedim Erhan ne yapıyorsun? Ya ben ne yapayım dedi. Ya tabela öyle yazıyor. Yani artık o dört yüz metre halbuki bitmiş yani. Onu kutlayamadım. O <laughs> en son anım oydu yani. Abi dedim hala dört yüz metre mi var? Bu yokuşu nasıl bitireceğim ben falan tarzında böyle. O Sultanahmet yokuşu gerçekten zor bir alandır. Bir de şey anım vardı. İlk maratonlarımdan birinde eşlikçilerimden biri on beşinci kilometrede yoruldu. Yani nabzı yükseldi. Dedim hadi abi bu, ben de iyi hissediyorum o gün. Her zaman öyle değil yani benim iyi günlerimden falan.
Onun enerjisi düştü, sizinki yükseldi.
Dedim ki ya ben, ben böyle şey yoruldu falan. Dedim abi o zaman şey yapalım bak şu yoldan birini bulalım dedim. Sen dedim arkadan yürü ben bitireyim çıkışta buluşalım olur mu dedim. Tamam dedi ya olur o zaman. O da kabul etti sağ olsun. Rastgele birini bulduk. Furkan diye bir çocuk da hatta sonradan da tanıştık. Ya dedi gidiyorsanız birlikte bitirelim mi falan diye. Ben onunla bitirmiştim. Bir de o anımı unutamam. Yani maratonda her şey olabilir. O psikoloji, o yani o dayanıklılık, yani o başından sonuna gitmek hani falan. E, bence insanların <clears throat> ya biz bütün insanlık olarak potansiyelimizi çok küçümsüyoruz aslında. Çok daha fazla şey yapabilecekken kendimize inanmadığımız için onun çok daha azını yapıyoruz. Maraton aslında en çok kendimizi kendimize kanıtladığımız şey. Ya bırakın başkaları ne der. Siz maratonu bitirdiğiniz zaman kendinize bir şey kanıtlıyorsunuz. O çok çok önemli.
Kendinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir duygu.
Tabii tabii. Yani evet ben de bu da varmış. Yani diyorum ki kendi içindeki o gücü, e, dayanıklılığı, sabrı ortaya koyduğumuz için ben maratonu çok seviyorum.
Potansiyeli. Evet Engin Bey, o zaman zaten sesinizden belli o kadar iyi gelmiş ki gerçekten enerji olarak. Ee, o zaman görme engelli biri koşarken nelere dikkat etmeli?
Hı hı.
Hazır sizi e, yani e, yayın almışken bu da önemli olsa gerek diye düşünüyoruz.
Yavaş yavaş sakin başlasınlar. Bir kilometre bile koşmak ilk başta güzeldir. Ee, bunun için e, spor salonu inşallah ayrımcılık yapmamasını öneriyorum. Öncelikle belki spor salonlarında belki küçük küçük koşular yapmalılar. Kendi başlarına küçük mutlaka egzersizler yapabilmeliler. İşte böyle kuvvet antrenmanları dediğimiz küçük ısınmalarla başlayabilirler görme engelliler açısından.
Ee, dediğim gibi partner eşlikçi bulurlarsa arkadaşlarıyla bazen okul bahçesinde, bazen e, ne bileyim bir tartan pistte mümkün olduğunca e, antrenman yapmaya çalışsınlar. Bir de şöyle e, vazgeçmemek önemli. Çünkü biraz o sınavı da veriyorsun. Yani bazen birini bulamıyorsun. E, o bulamadığın için koşamıyorsun. Hani vazgeçmemeye de çalışmak lazım. Vazgeçmemek önemli bu noktada. Direnmek lazım. E, canlı yayındayım.
Vazgeçmemek lazım, direnmek lazım. O kadar güzel özetlediniz ki üstelik siz pandemide bile durmadan o işi, yani vazgeçmeyen, bırakmadan kilim üstünde bile devam ettim diyorsunuz.
Evet, evet. Yani o yüzden yani şöyle bak Deniz, bahane bulmak istiyorsak çok var.
Bahane çok.
Tamam mı? Yani ya bu insanların yaptıklarına bahane demiyorum ama yani ben yapamayacağım, yapmayacağım abi. Bahane bulabilirsin. Ya bugün yorgunum, başım ağrıyor. E, zaten benim de bir sürü şeyim var. Bahane bulmak istiyorsan çok var. Yani neden yapamayacağımla ilgili ve bunların çoğu da haklı gerekçeler. Bu arada yanlış da demiyorum. Ama ben bunu yapacağım demek istiyorsan da çok fazla sebep bulursun. Veya çok fazla alternatif bulursun. Önemli olan ne biliyor musun? Sen o alternatifleri aramaya başladın mı, başlamadın mı? Başlarsan karşına çıkıyor. Yani Arşimet kaldırma kuvvetini durup dururken bulmadı yani herhalde. O zaten onu ararken anlatabiliyor muyum? Yani böyle insanlar ya e, şey e, Newton'un kafasına elma düştü.
Evet.
Aa elma düştü, bir yer çekimini bulma, hani hep öyle anlatırlar ya. Yani niye rastgele birinin kafasına? Herkesin kafasına düşüyor. Niye o buluyor? Yani bu biraz gerçekten sen arıyor musun? Önce ara, önce uğraş. Olmaya da bilir bu arada. Garantisi yok ama denemek lazım. Denemekten vazgeçmemek lazım ya. Ben ona inanıyorum. Yani biz deneyelim. Bazılarını başarıyoruz. Çoğunu başaramıyoruz. Bak bu önemli. Ama hani hani şeylerde boks sporunda şey, önemli olan düşmek değil, düştüğün zaman ayağa kalkabilmektir derler ya.
Kalkmasını bilmek.
Bunu biraz becerebilmek lazım. Ne kadar çok ayağa kalkabiliyorsak hala ümit var demektir. Ayağa kalkabildiğimiz kadar.
Aslında,
Kalkamadığımız zaman zaten kalkamayacağız. Yani bir arkadaşım şey diyordu. Ya ben ölünce zaten dinleneceğim diyordu yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi biraz yorulmak iyidir.
aslında bu işin felsefesinde, yani bu sporların hepsinde ana temada ararken kendini bulmak yatmakta değil mi?
Tabii yani kendine kalıyorsun zaten. Önemli olan kendine, kendini bulmak. Yani orada çok doğru bir şey söyledin. Zaten mesela bu koşuların belli bir kilometrelerinden sonra herkes susar, böyle bir kendine döner. Ne oluyor? Bir iç yolculuk aslında o.
İç yolculuk.
Önemli bir yolculuk. Ee, o yolculukta ya ben herkese şunu söyleyeyim. Kendinizden vazgeçmeyin arkadaşlar. Kendinizin içinde emin olun var bir şeyler. Yani o kadar kötü, o kadar yetersiz, o kadar aciz ya da o kadar kötü durumda değilsiniz. Kendinize o anlamda vazgeçmeyin. Mutlaka şey yapmayın. Bu önemli. Bu onu söyleyebilirim.
İçeride açığa çıkmayı bekleyen bir enerji mutlaka var insan içinde.
Kesin var var. Ya o enerjiyi eğer siz bu koşu falan o enerjiyi doğru şekilde açığa, onu doğru şekilde açığa çıkartmadığınız zaman o enerji sizin içinize dönüyor ve kendi kendinizi yemeye başlıyor.
Engin Bey, özellikle şunu da sormak isterim. Siz Söyleşimizin başında hani ben herhangi bir amaç için, şunun için, bunun için yapmadım, ben kendim için koştum dediniz ama belki hani hazırda iki bin yirmi dörtte Paris Paralimpik Olimpiyatlarında genç kardeşlerimiz çok güzel gerçekten, yani bütün bir dünyaya ismimizi,
Dereceler elde onlar, onlar ama onlar zaten sporcular. Yani biz değiliz ki yani onların yanında. Onlar müthiş işler başarıyor.
yok yok onlar, e, bütün bir dünyaya ismimizi, yani Türkiye'ye altın harfler yazdırdılar.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bir, e, oradaki herkese İstiklal Marşımızı gururla okuttular.
Hı hı.
E, belki bir gün siz de o olimpiyatlara katılmayı düşünür müydünüz acaba? Bunu merak ettim.
Ya yok yani ben hani o kadar iddialı değilim ama bunu yapabilen yapabilecek şey yok. Ben kırk beş yaşına gelmiş bir insanım, hani biraz o kadar anlar için biraz sanki çok geç de. Yani derdim benim ya bu birincilikler almak değil aslında maratonda. Ya bunu yapanlar da çok önemli dereceler yapıyorlar ama ille en iyi olmak zorunda da değilim ben. Hani öyle bir derdim yok. Ya en, en yükseğe koşacağım. En ya ben bunu gerçekten eğlenmek için, keyif alabilmek için, keyif alırken kendime dönebilmek için yapıyorum. Yani o yüzden evet bu hedefler güzel ama e, şey de düşünmemek lazım. Yani herkes olimpiyatlarda sadece bir kişi birinci oluyor ama binlerce kişi koşuyor. Emin ol o bininci olan kişinin de orada vazgeçmeden sürdürebilmesi çok önemli. Yani onu yani e, sadece hedefe odaklanırsak o zaman şey olmuyor. Yani o keyfi biraz ortadan kaçırıyoruz. Onu yapanlar gerçekten çok başarılı. Hepsini ben e, tebrik ediyorum. Çok müthiş işler yapıyorlar.
Evet.
Ama hepimiz öyle olmak zorunda değiliz. Yani ben kendim için, kendi keyif almak için, ruhumu iyileştirmek için de koşuyorum. Yani başkaları da başka sporları yapılıyor. Yani bu boyutuna da biraz düşünün. Yani ben geçeceğim. Birilerinin en, üst, en üstüne çıkacağım gibi bir derdim yok yani. Koşalım, mutlu olalım.
Aslında Engin Bey, son sözlerimiz olarak sanki bugünkü bu yayının özeti asla kendinden vazgeçme oldu gibi, değil mi?
Evet, evet. Yani kendinizden vazgeçmeyin. İçinizde hala bir şey var.
Açığa çıkmayı bekleyen bir enerji bekliyor orada.
Açığa çıkmayı bekleyen bir şeyler var. Aynen onu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sevgili dostlar, biz bugün Engelsiz Sesler'de geçtiğimiz üç Kasım iki bin yirmi dört İstanbul'umuzda gerçekleşen Avrasya Maratonu'nda bir amaç için değil, çünkü başlangıçta bir farkındalık için demiştim ama sadece kendisi için koşan kıymetli konuğumuz GETEM Direktörü Doktor Engin Yılmaz'la evlerinize konuk olduk. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli şekilde sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.